Burak.
Ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın.
Ne yaptım sanki? Burak dedim sadece. İyi misin?
İyiyim ya. Yok bir şey.
Evlilik yüzünden mi bu haldesin? Bak Gamze hasta. Üstelik kız hamile. Ona iyi davranman lazım.
Ya ben evleneceğim diye bana kızıyordun. Şimdi ona iyi davran diyorsun.
Ya ne diyecektim? Madem yaptın yapacağını, yaptıklarının sorumluluklarını al diyorum.
Sen ne yaptın yapacağını? Arkamdan iş çevirip dünyaya gammazledin beni.
Bırak kızı. Hayırdır? Ne oluyor? Leyla içeri geç sen. Ne yapıyorsun? Yarın evleniyorsun. Ne yaptığını zannediyorsun?
Ya öyle şakalaşıyorduk, bir şey yok.
Şakalaşıyordun. Sen kimseyle şakalaşamazsın efendim. Bu işin şakası falan yok. Bak Leyla'nın yanında görmeyeceğim bir daha seni.
Tamam ya, kızma hemen.
Bugün Kemal konağa bastı. Senin yüzünden bir huzursuzluk dahi çıksın istemiyorum artık.
Niye beni çağırmadın ya? Bir güzel benzetirdim ben onu var ya.
Noyan Bey halletti. Sen karışma bu işe.
Çocuğa bak ya. Ben Noyan Bey'in sağ kolu sayılırım ben.
Oğlum, kaç kez daha söyleyeceğim sana, şu Noyan'a güvenme. Bak adam Sinan'ı nasıl harcadı. Onu harcayan sana neler yapmaz, bırak artık.
Sinan bitik. Bitti Sinan. Artık Noyan Bey'in sağ kolu benim.
Tamam Burak. Neyse ne. Odanı hazırladık. Gardırobunda Gamze'nin eşyaları için yer açtım. Damatlığını da ütüledim, astım. Başka bir şey istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Tamam. Ben bir hazırlıklara bakayım.
Kamera kayıtlarını sildin mi?
Sildim. Ya bırak şimdi sen bunları. Çok panik görünüyorsun. Biraz rahatla. Ne bileyim yarına hazırlan, odanı değiştir. Yarın görüşürüz nikahta. Bak şahidim ben oluyorum. Efendim Didem.
İyi bir haberim var Pelin Hanım. Mahallede iki kişi haberleri duyduktan sonra evini satmaya karar verdi.
Nikahta keramet var derlermiş. Aferin Didem, çok güzel haber bu. Bu fırsatı değerlendir. Kemal'i herkese kötülemen gerekiyor. Daha çok kişi ikna edeceksin. Hadi.
Yapacağım Pelin Hanım, merak etmeyin. Hata yapıyorum.
Didem.
Kemal? Ne oldu?
Seni arıyorum, konuşmamız lazım.
Hayret. Beni her gördüğünde kaçıp gidiyordun. Şimdi sen mi benimle konuşmak istiyorsun?
Gamze'nin hamile olduğunu öğrendiğinde niye gelip bana söylemedin?
Yani ben ona çok kızarsın diye korktum.
Sen de gidip Noyan'a yetiştirdin öyle mi?
Ben arkadaşımı düşündüm Kemal. Ya Gamze Burak'a aşık. Onu çok seviyor. Bu bebek onları bir araya getirecekse neden söylemeyeyim? Ben Gamze sevdiğine kavuşsun istedim. Suç mu? Noyan'a sinirlisin biliyorum. Kendince sebeplerin var, anlıyorum. Ama yaptığım şey iyi bir şey vesile oldu. Ben seveni sevdiğine kavuşturdum Kemal.
Kahramanı mı oynuyorsun Didem?
Yo yo, ne haddime? Onu en iyi sen yaparsın. Ya Kemal şu mahallenin haline bir baksana ya. Aç artık gözünü. Mahkum edildiğimiz hayatı bir gör ya. Mahalleli belki biraz uzaktan da olsa en azından bir ev alacak. Ne bileyim yeni bir iş kuracak. Sen buna engel oluyorsun. Millet artık seni dinlemeyecek. Sana tepkililer, Kemal bizi sattı diyorlar.
Satmadığımı sen de biliyorsun Didem. Satmadığımı sen de biliyorsun. Ama tek tek konuşup ikna edeceğim herkesi.
O nasıl olacak ya? Kemal bize nutuk çekiyor ama gidip Noyan'la dünür oluyor diyorlar.
Noyan'ın sevenleri kavuşturma çabası da bundan işte. Sen de gittin Noyan'ın oyununa maşa oldun. Yetmedi Gamze'yi de alet ettin.
Ya nutuk çekmeyi bırak artık Kemal ya. Sen Robin Hood değilsin. Anla artık bunu.
Ya mahalleli her seferinde en ufak bir olayda sana sırtını dönmedi mi? Ya bunlar böyle biri ya. Biri bile gelip sana bu işin aslı astarı ne diye sordu mu? Kendini heba ettiğin insanları bir gör artık ya. Yüzleş bununla.
Ne yapayım Didem? Ha? Senin yaptığını mı yapayım? Gidip onlara mı çalışayım? Meydanı çakallara mı bırakayım? Söyle ne yapayım? Ben sen değilim Didem. Benim değerlerim var. Benim kendi doğrularım var Didem. Ben kendi doğrumdan ayrılmam. Tamam. Etik etiktir, ahlak ahlaktır. Didem, bak bir kişi, tek bir kişi bile inanmasa da
Sence ben kötü biri miyim Kemal? Yoksa kendi hayatını kurmaya çalışan bir insan mıyım?
sen ne sebeple bu işe bulaştığını gayet iyi biliyorsun Didem. Vicdanlı ol biraz.